Cemaatin A K P'li mağdur tüccarlar tavrını bırakıp çözüm odaklı, sorumluluk alan bir tavır ile kendi içindeki yanlış yapanlarla mücadele etmesi gerektiği kanaatindeyim. Hata ve yanlış yapanlara karşı bir müsamaha gösterilmesi ve bu kişilerin reddedilmemesi güven kaybına sebep oluyor. Bu şekilde müsamaha gösterilmesinin sebebi nedir? Neden daha etkin mücadele edilemiyor? Şimdi burada da çok ilginç bir şey gelecek. Yani e, öncelikle tabii bu soruyu daha iyi edit etmem lazım. Burada bayağı bir fikir var. Yani şuradan itibaren alalım. Hata ve yanlış yapanlara karşı bir müsamaha gösterilmesi ve bu kişilerin reddedilmesi güven kaybına sebep oluyor. Bu şekilde müsamaha gösterilmesinin sebebi nedir? Neden daha etkin mücadele edilemiyor? Şimdi temelde hata ve yanlış yapanlara karşı müsamahayı cemaatin tamamı yapıyor. En basit örneğinden e, yanlış diye addedebilirsiniz. Bir insan diyelim e, altı aylık bir kursa giriyor. E, kursu bitiriyor. üç beş senelik bir e, işte fake bir C V hazırlayıp onunla işe giriyor. E, bu herkes böyle yapıyor Hindistan'da, şurada, burada diye insanlar bunu hata ve yanlış ve gayri etik olmasına rağmen normal kabul ediyor. Bu normal kabul edip aleyh şey yapmadıktan sonra çevresinde de buna benzer e, ne diyelim ikiyüzlülükler, buna benzer sahtekarlıkların olması gayet normal. İnsan otomatikmen devletten beklediği gibi bu tarz e, art niyet ve suistimaller olduğu zaman devlet devreye girsin ve olayı çözsün gibi cemaatin üst yönetimi, ombdusman heyeti, şusu busu gibi şeylerle e, bu işin çözülmesi gerektiği düşüncesine varıyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi masaya yumruğunu vursun, hata yapan insanların biletini kessin filan. Tamam, bunu bir kenara koyalım. Bu olması gereken bir şeydir, belki yapılması gereken bir şeydir ama yani tıpkı Türkiye'nin diğer cemaatlerinin ve cemiyetlerinin ve gruplarının olduğu gibi Türkiye'den neşet etmiş Hizmet Hareketi mensuplarının da kendi içinde yaşanan sıkıntılara karşı göz yumma eğilimi var maalesef. Bundan ötürü yani bu müsamaha toplumsal bir müsamaha. Bunu anlamak lazım. Yani mesela işte adam bir fikri alıyor, uyguluyor, kaynağını söylemiyor. Yani tweet aşıran adam, kısa kısa belki şey, tweet aşıran adam hırsızlık yapan adam gibidir normal şartlar altında. Ama bu bile şey yapılmıyor, tecviz edilmiyor, cezalandırılmıyor diyelim. Yani toplumsal müsamaha var bununla ilgili. İşte efendime söyleyeyim başka şeyler yapan insanlar oluyor. Ee, şimdi çok açık seçik hani işte çeşitli e, vesilelerle du- duymuş olabilirsiniz. İllegal işlere girmiş insanlar olabiliyor. Bunlar bir manada sanki teşvik edilir gibi müsamaha görüyor. Yani yeter ki o sonucu al da nasıl alırsan al. İşte e, iltica başvurunda sahte evrak Kaç kişi kullanmıştır bilmiyorum ama hani bunlarla ilintili bir insan olduğum için durumu daha kolaylaştırmak için şöyle söyle, böyle yap, daha komplikeleştirecek şekilde şunu söyleme, bunu söyleme, bunu hiç dile getirme gibi. Bu doğruluk ve yanlışlık meselesindeki müsamaha bireysel ölçekte çok yaygın bir mesele. Yani bir AK Partili yaptığı zaman vay arkadaşım işte vergi kaçakçılığı, vergi affı, şusu busu diye bir e, e, şey oluyor. E, bu bir tepki oluşturuluyor ama bir e, cemaat mensubu yaptığı zaman aynı şey olmuyor. Bir örnek verip geçeyim. Şimdi tamam, Giresun'da e, zannedersem hapishanede bir mahkum, bunun gibi altı yüze yakın insan vefat etti. Allah hepsine rahmet eylesin. E, bir yerde bir insan vefat ediyor ve bu devletin ihmali var burada. Devletin ihmali çok farklıdır, ayrı mesele. O iyi sorgulanması lazım. Herkesin başına gelebilir diye. İnsanlar bunun üzerine kampanyalar ve şeyler yapıyor. Bu çok güzel. Yani bu proportionate derler ya, orantılı bir şey. Ama geçenlerde bir, bir başka mülteci Yunanistan'da kalp krizi geçirdi. Genç bir adam nasıl kalp krizi geçirdi? Biraz kurcalayınca tanıdık insanlar, onu tanıyan ve onlarla tanıyanlara sorunca cemaat içi yaşadığı baskılardan, finansal destek alamayışından, buna beraber yol orada git dön filan gibi şeylerden, yani bu muavenet krizinin, gelmekte olan muavenet krizinin bilfiil yaşandığı yerlerden birisi Yunanistan. Bu gibi sebeplerden ötürü strese girdi ve nihayetinde kalp krizi geçirdi, adam öldü. Şimdi bu da cemaat içi bir misjudgment, misappropriation, yanlış, yani gücün, iktidarın işte mesela o muaveneti dağıtma otoritesinin bile yanlış kullanılması, bundan ötürü bir insanın mağdur edilmesi veya verdiğin şeyle ilgili adamın psikolojik olarak sıkıntıya sokulması. Zaten çocuğu Türkiye'de, ailesi Türkiye'de, şu olmuş bu olmuş. Gencecik sağlıklı bir adam, bir bakıyorsun e, kalp krizi geçiriyor, vefat ediyor. Bununla ilgili kur, kurcalama, yani bu adamı kalp krizine götüren ihmaller serisi nedir peki? Tamam, burada da devletin o adamı mağdur etmesi var, e, şu var, bu var filan. Yani bunu da e, koyalım ama senin de kurumsal olarak kendi içinde mağdur ettiğin bir mekanizma var. Bu şekilde müsamahayı kendi içindeki hatalara, yani kendi içindeki hatalara savcı olmayıp başkalarının hatalarına savcı olursan zaten cem, yani hizmet hareketi olmaktan çıkarsın. Bambaşka bir şey olursun. Sonra sadece sabah akşam başkalarının hatalarını konuşmaya ayırırsın her şeyini. Yok filanca şöyle yaptı, yok filanca böyle yaptı, ekonomi berbat oldu filan. Bu, bu, bu toplumsal bir hastalık olarak kabul etmek lazım. Zor olan vergisini ödemek, zor olan kanuni legal şekilde yapmak, zor olan ahlaki kalmaya çalışmak, zor olan sınırı geçtikten sonra Suriyelilerin, Afganistanlıların, Pakistanlıların, yani diğer Müslüman topluluklarının ortalama hareket ettiği gibi etme zorunda hissetmemek. Farkın bir farkın varsa dürüstlüğünle, şeyinle or, or, ortaya koymak. Bu şekilde şimdi liderlik üzerinden müsamaha gösterilmesinin sebebi nedir? Bunlarla ilgili de birkaç şey söylenebilir. Birincisi, E, liderlik derken hani eğer Fethullah Gülen ve çevresindeki insanların bu konudaki müsamahası, yani çevresindekileri bilmiyorum da Fethullah Gülen'in müsamahası anlaşılır bir müsamaha gibi geliyor. Neden? Yani siz şimdi yıllarca sövene elsiz, dövene dilsiz gerek e, diye şey yaparsınız. E, Yunus Emre'den veya Mevlana'dan işte öfkede, öfkede ölü gibi ol, mütevazılıkta toprak gibi ol filan gibi şeyleri anlatırsınız. Peygamber Efendimizin hayatından örnek verirsiniz. Doğal, doğal olarak sizden beklenen o şekilde hareket etmek olur. Ama e, yani bunu Kerim Balcı bir programda biraz üstünü açtı. Yani Fethullah Gülen elbette etrafında her ne kadar yazıda da söylediği gibi yarı sadık zannettiği ve münafık çıktığını düşündüğü insanların olduğunun farkında olsa bile bunlara doğrudan bir ceza vermeyecek. E, bunlara bir ceza vermeyecek ama bir Ömervari birisi, yani toplumsal bir tepki koyulur. Bunun sonucu olur manasına bir şey söyledi. Ee, böyle bir şey de söz konusu. İkincisi, bazı insanların hatasını şey yaparsanız, özellikle art niyetli cemaatin içerisinde çeşitli hiziplere çalışan insanlar olabilir, art niyetli olabilir. Bunlar bir sürü netameli işlere girmiş olabilir. Bundan ötürü de sessiz kalındığını duyduğum e, hadiseler var. Yani bu adamın üstüne gidersek bu cemaatle ilgili bir sürü şey söyler, bir sürü daha durduk yere arıza çıkarır gibi. Hatta bir kısmının e, işte memnun edilerek susturulmaya çalıştığını, çalışıldığını duydum. Yani bu tarz, yani bu duyumlara çok gire, giresim gelmiyor ama pek çok insan bildiği içindir. Yani zararından, şerrinden emin olmak için çok fazla e, şey yapılmaması da söz konusu. E, bundan ötürü çok etkin bir mücadele olmuyor. Neden? İşte mesela şöyle bir hadise var. Bu hadise olayı özetliyor diye. on beş Temmuz sonrası birkaç hafta sonra işte Amerika'da oluyor. E, büyük bu konularda kendini sorumlu hissetmesi gereken birisi bir yere sohbete çağrılıyor. Yani millet de o dönem herkes hesap sorduğu için böyle korkarak, çekinerek bir yere o sohbet meclisine, hani bana çok kötü soru soracaklar, çok bir işte üstüme gelecekler, çok sindirecekler diye korka çekine gidiyor ilk toplantısına. Orada insanlar o abi hoş geldiniz, abi buyurun oturun, abi hoş filan şeklinde muamele edince birden bitik anlanıyor mu derler. Hani birden özgüveni yerine geliyor. Yani bunun pek çok yerde olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü insanlar e, işte Hazreti Ömer örneğinde olduğu gibi bu hesap sormanın önemine e, kavramamış gözüküyorlar. Yani hesap sorma iki taraflı bir şeydir. Siz sormazsanız muhatabınız hesap vermez. Bu bir boyut. Sonra muhatap kendi kendine çıkıp da hesap vermez. Yani bu biraz tabanın kendisinin başlatması gereken bir şey. Bunun önemine ina, ikna olacak ve e, Bunu yapacak. E, yorumlar içerisinde Yunanistan'da bahsettiğim polisle ilgili ben polis olduğunu söylememiştim ama madem e, siz söylediniz. Ben de doğrudan tanıyan insanlarla teyit ettiğim bir mesele. Bildiğim kadarıyla söyledim. E, nihayetinde bu kurcalanması gereken, sorgulanması gereken bir şey. Yani bir insana bir yolculukla çıktıktan sonra başına bir şey geliyorsa bu nihayetinde hapishanede başına bir şey gelen insanın durumunu sorguladığın gibi bunun da niye böyle oldu, bunun olmaması için ne yapabiliriz gibi sorgulamak lazım. Yoksa hiçbir hatadan ders çıkarılmaz. Ama ben işin doğrusu yani eğmeden bükmeden söyleyeyim, cemaat kendi içerisinde bu meselelerde hataya müsamaha meselesinde bireysel ölçekte çok zaten yüksek bir seviye, threshold'a sahip değil. Yani yani kim yanındaki insanlara hocam bize yakışmaz, vergi kaçırmayalım, cash in hand çalışmayalım, şöyle yapalım, her işimiz kanuna nizama uygun olsun, hocamız bak kaç kez söyledi filan gibi. E, kim kaç kez böyle baskı uyandırır ki? Yani huzurumuz kaçmasın, şey olmasın, aman bu mevzulara girmeyelim, aman şey yapmayalım gibi insanlar genelde e, daha müsamahalı olmaya da zorlanıyor ve o genelde o şeyin içerisinde kalıyor. Biraz aykırılık yaptığı zaman özellikle o aykırılığı aykırılık diye algılaması. Yani adam yani hakkı hakikati savunmak zordur. Özellikle sevdiğiniz, e, beğendiğiniz, takdir ettiğiniz, morali bozulmasını istediğiniz insanların da olduğu, onlara karşı yapılan, onların yaptığı şeyleri dile getirirken e, aman hem bir şey söyleyeyim hem söylediğim şey onu incitmesin, moralini bozmasın, canı sıkılmasın filan diye o kadar otosansürden geçiyorsunuz ki ondan sonra söylediğinizin belki bir fa bir faydası da olmuyor. Yani daha net, daha şey olmakta sorun var. Tekrar lafı getirdiğim yer, ben cemaatin de genelinde bu hataya ve yanlış yapana karşı bir müsamaha görüyorum. Tam tersine yani herkeste olduğu gibi böyle insanları hataya, e, kibire, e, günaha teşvik bile görebiliyorum. Yani e, ne, ne gibi? Yani mesela ben de bilinen bir insan değildim ama biraz bilindikten sonra diyelim, işte gittiğim yani yerde insanlar farklı muamele ediyor. Farklı muamele edince siz de kendinizi bir şey zannetmeye başlıyorsunuz. Hususen mesela hani İngiltere'de biraz başka mevzulardan da öğrendiğim için hani böyle işte İngiltere'de Lord'la şunla bununla karşılaştığın zaman yani kibirli olması, azametli olmasını beklediğiniz insanlar metroda yanınızda oturunca biraz onlardan biraz değişik sebeplerden ötürü belki kendi kendinize mukayyet olmanız, biraz kendinizle dalga geçmeyi bilmeniz, biraz kendinizi ne olduğunuzu hatırlamayı bilmenizde fayda var.
Yoksa gerçekten yoldan çıkaran bir tarafı var. Bir noktadan sonra yaptığınız her şeyde bir, siz de bir e, keramet vehmetmeye başlıyorsunuz. Eskiden oluyordu, adam bir karar veriyor, istişare kararı, her türlü doğru adam yani, anlatabiliyor muyum? Adam ki o seviyeye geldi, imam oldu, karar verdiği zaman her yaptığı doğru gibi hissedebiliyor. Bu biraz toplumun, bizim yani bizim de içinde bulunduğumuz toplumun ortaya çıkardığı bir şey. Yani Recep Tayyip Erdoğan e, leasing kavramını rentekarla mı aldınız diyen bir adam. Hani bunu bu hale getiren biraz da toplum yani. Biraz kendi, biraz toplum. Bunun karşılıklı bir tarafı var. Hatta şöyle diyelim, düzelme nereden başlar derseniz toplumdan başlar. O, o da net. Yani toplum tek tek hesap sormayı, doğru dürüst değerlendirmeyi, kimseyi lüzumsuz yere başının üstüne çıkarmamayı, yeri geldiği zaman edebiyle saygısıyla soru sormayı, hata ve yanlışlara müsamaha etmemeyi öğrenecek. O zaman şey yapacaksınız. Şimdi Almanya'ya gidiyorsun, kırmızı ışıkta geçen adam polis yakalamıyor ki. O, o ihlali yaptığını gören insan bir sorumluluk bilinciyle bunu şikayet ediyor. Herkes bu şikayet şeyinin yani toplumsal balansa katkısını bildiği için herkes birbirini bu şekilde şikayet etmeyi normal görüyor. Biz gammazlama falan diyoruz ama bu oradaki huzuru, toplumu bir arada tutan, işte kuralların uygulanmasını sağlayan şey bu. Bu şekilde bir bilinç geliştirmeyince bunu bir gammazlama, şu bu, sıkıntı çıkarma, arıza yapma, fitne yapma diye gördüğün bir toplulukta yukarıdan aşağı böyle bir cezalandırma ve böyle bir şey beklemeye gerek yok. Azıcık meşhur olan bir adam dokunulmaz oluyor yani. Öyle söyleyeyim kısaca.